Selam dostlar. Wild Style'ın 4. bölümünde içinde rapçilerin yer aldığı veya çeşitli şekillerde hip hop'la alakalı olan filmler üzerine konuşacağız. Bunları inceleyeceğiz. Zamanın akışına göre inceleyecek olursak 91'de Boyz n the Hood, Eazy-E'nin bir parçasına dayanarak mahalledeki şiddeti anlatan bir film yapılıyor. Bu filmin başrollerinden birisi Ice Cube. Ice Cube'u çok severim. 92 senesinde ise benim favori hip hop filmim olan Juice yapılıyor.
If you want respect, you gotta earn it. You gotta be ready to throw down, stand up, and die for that stuff if you want some juice.
Juice'da Tupac başrollerden birisini oynuyor. Bishop diye bir karakteri oynuyor. Bir de Q diye bir karakter var. Bunlar 4 kişilik bir arkadaş çevresi aslında. Yine zor koşullarda büyüyorlar. Hip hop'un yeni çıkıyor oldukları evrelerde Q bir DJ kardeşimiz ve temiz kalpli. Kendi diğer 3 arkadaşından birisi biraz aklı havada, maddi durumu nispeten daha iyi bir kardeş. Birisi aslında çok bilinçli ama maddi durumlar el vermediği için zorda olan birisi. Tupac'ın oynadığı Bishop da özünde aslında o kadar kötü bir karakter değil ama en zor durumda olan karakter. En gangsta mizaçlı karakter aralarında. Bunların mahallede çok kıl olduğu bir bakkal var. Bu bakkalı soymak istiyorlar. Bizim Q aslında hiç bu işlere bulaşmak istemiyor. Nispeten aile hayatı da daha düzgün bir çocuk. Okul hayatı da aslında daha düzgün bir çocuk. Getto'da da olsa hayata tutunmuş ve hayata müzik üzerinden tutunmuş bir kardeş ve DJ olmak istiyor Q. Bu süreçte şunları izliyoruz. Arkadaşlarının kendi koşullarından Q'nun hayatına, aslında Q'nun nasıl arkadaş kurbanı olduğunu veya herhangi birimizin de aynı durumlar içinde nasıl arkadaş kurbanı olabileceğimizi çok iyi özetliyor. Ben de senelerdir hip hop dünyasının içindeyim. Freestyle MC'yim, yıllardır üretiyorum ve bu tarz hikaye çok gördüm. Arkadaş kurbanı olan çok insan gördüm. Ben de kendimi o hikayede aslında Q'ya benzetirim. Tupac'ın oynadığı karakterden ziyade, Bishop'tan ziyade. Çünkü Bishop bir katil oluyor. En sonunda adamı vuruyor. Bu hikayenin içinde diğer karakter, mahalledeki daha zorda olan arkadaşın da yolda birkaç şey başına pozitif gelseydi mizacının nasıl pozitif ve farklı bir hayata gidebileceğini ama bir iki tane yaşadığı küçük hayal kırıklığı ve hayatın da ona o an kendisini geliştirebileceği yeterli imkanları tanımamasından ötürü sıkışıyor olduğu durumların onun karar mekanizmasını nasıl etkilediğini ve nasıl Bishop'ın yanında yer alıp onunla beraber pisliğe bulaştığını görüyoruz. Hikayenin sonunu söylemeyeceğim ama Q cezayı kesiyor arkadaşlar. Onu söyleyebilirim yani. Kazanıyor mu? Bence filmde kimse kazanmıyor. Herkes kaybediyor maalesef. Daha sonrasında 93 yapımı Poetic Justice filmi var.
Can I be strong? I've lost my Time and time
O da daha çok Oakland bölgesinde geçiyor. Ondan sonra erkek arkadaşının vurulması üzerinden yas tutuyor olan bir kuaförün ana karakteri olduğu bir hikaye. 96'da Bullet diye bir film geliyor.
Don't worry about that. That's my fucking business. Now take this shit and get the fuck away from my car.
Bu filmde yine Tupac oynuyor arkadaşlar. İzlemek isterseniz aynı şekilde özellikle Tupac sevenler için Bullet filmini de izleyebilirsiniz. Ardından 97 senesinde Gang Related diye bir film geliyor.
Fucking A! Yeah, I fucking ratted you out. Sim knows everything.
Gang Related filminde de aynı şekilde yine Tupac oynuyor. İki tane aslında yozlaşmış polisin hikayesi üzerinden bir plot var diyebiliriz. Bunun etrafında olan şiddetler, yine narkotik çeteler, çeşitli hikayelerden bahsediyor film. Belly filmi 1998'de giriyor.
living at the top of the block.
Filmde iki tane çok yakın arkadaş olan karakter var. Bu filmde Nas oynuyor arkadaşlar. İçinde Nas'ın olduğu bir film izlemek isteyenler 98 yapımı Belly filmine bakabilir. Yanlışım olmasın, filmde DMX de vardı diye hatırlıyorum. DMX yoksa Cem abi, kardeşim Cem, baktık yokmuş diye düzeltebilirsiniz beni yorumlarda. Daha sonra Scratch diye bir film geliyor. Scratch 2001 yapımı bir film
This is just, it's my little nirvana.
ve hip hop'un doğuşundan Scratch'in icadına, turntablizme ve beatlerle, prodüktör tarafında olan kişilerle alakalı olarak aslında müziği nasıl bu kişilerin bizim bugün duyduğumuz hale getirdiği, nasıl değiştirdiği, nasıl dokunuşlar yaptıklarını anlatıyor bu film. Daha sonra benim az önce söylediğim ikinci favori filmim, hayatımı da değiştiren film, 2002 yapımı 8 Mile.
You don't know what the fuck I've been through, but I know something about you. You went to Cranbrook, that's a private school.
Aynı zamanda filmin içinde sadece Eminem yok. Proof'u temsilen Mekhi Phifer var. Belli bir battle sahnesinde Xzibit'i görüyoruz filmde. Xzibit'i de ben çok severim. Xzibit sevenler de battle sahnesini izleyebilir ama Eminem Xzibit'i tabii haşlıyor. Bu filmin benim için en önemli yanı ne olmuştu? Benim en çok hoşuma giden şey, o filmde Chin-Tiki diye bir mekan var. Gerçek hayatta da sanırım Detroit'te Shelter. Yo pardon, Shelter ayrı. Shelter hala var sanırım. Neyse, o Chin-Tiki'deki bir sahneye çıkış anları vardı şeyde, Lose Yourself'in de klibinde aslında. O sahneyi görmek benim için mesela birçok şeyi değiştirmişti. Sadece hareketler ve giyim, yine önceki videolarda bahsettiğim şey aslında beni yakalamıştı. Çünkü dili anlayamıyordum. Daha sonra 8 Mile filminde bir yandan da o battle sahnelerini gördüğüm zaman zaten kendi kendime ben de herhalde içime ilk nasıl freestyle'e başlarım, nasıl freestyle'cı olurumun tohumları ekilmiş. Çünkü ben o filmdeki battle sahnelerini de izledikten sonra şey demiştim. Ya ben bu adam gibi olacağım. Bu adamın olduğu seviyeyi yakalayacağım.
Onun gibi freestyle yapacağım demiştim. Aslında biraz benim için farklı bir ilham verici bir durum olmuş. Yaşım 10'du benim de arkadaşlar. Ben 93 doğumluyum. Film 2002. Dolayısıyla annemin elini tuta tuta gidip izlemiştim sinemada filmi. Benim için tatlı bir anıdır. 8 Mile izlemeyenler varsa izlesin. İzleyenler de zaten bazen hayatta moralimiz bozulduğunda bile izlediğimiz, kendimizi iyi hissettiren bir film diye düşünüyorum. Daha sonra 2003 Tupac Resurrection filmi geliyor.
You look down on your male friends if they're as promiscuous as some of the women in your songs?
I don't look down on anybody that's promiscuous. Only people I look down on are people who don't control the situation.
Tupac'ın hayranı olan herkesi aslında Tupac'la ilgili bilgiler edinmek için, başka açılardan Tupac'a bakmak için bu filmi izleyebilirler. Daha sonra 2005 Hustle and Flow filminden bahsedeceğim.
Dream big. 'Cause sometimes that's what you gotta do.
Hustle and Flow.
Hustle and Flow da aslında içindeki eski rap parçalarında tam kimin parçasıydı hatırlamıyorum ama bir tane parçada şöyle bir söz geçiyordu. Müzik yapmak dostum. Elindeki malzemeleri birleştirip gerek...
Gerekli şeyleri kullanarak söylemek istediğin şeyi haykırmalısın. Çünkü buna mecbursun.
O skit Hustle and Flow filminden arkadaşlar. Hustle and Flow'da eminim çok seversiniz izlediğiniz zaman. Onun içinde de yine bu işi üretiyor olanların biz ne yapacağız, nasıl çıkacağız mücadelesini çok güzel yansıttığı bir film diyebilirim. Aynı şekilde yine Hustle and Flow'la aynı sene 2005 I'll Whip Your Head Boy vibe'ıyla Get Rich or Die Tryin' 50 Cent'in filmi. Defkhan da Türkçe rap dünyasında aslında çok güzel bir punchline'ı vardır. 59 yemiş ölmemiş sokayım öyle katile.
Her durakta koydu kaçtı biri zombi namile. 59 yemiş ölmemiş, ben sokayım öyle katile.
Bu punchline'ın geldiği hikayenin filmini izlemiş oluyoruz aslında. 50 Cent yanağından da vurulmuş bildiğim kadarıyla. O süreçte 50 Cent'in işte konuşamaması, daha sonra rap'e geçişi, bir yandan sokak tarafında aslında bu hip hop komünitesinde birçok insan için çünkü hep maddi olarak zor durumlarda ve tehlikeli mahallelerde oldukları için çoğunlukla hayata tutunabildikleri şey, beyazlar onlara iş de vermiyor. Dolayısıyla ne yapıyor adamlar? Çoğunlukla torbacı oluyor, gangsta oluyor, belli şeyler, şekillerde gelir yaratabiliyorlar ve tüm bu hikayelerin hepsinin altında aslında iyi ki müzik var. Çünkü bu insanlar müzikle hayata tutunup daha farklı yollar seçiyorlar. Daha hayat dolu, daha pozitif, daha üretken ve başka insanlara da iyi gelen hayat yolları seçiyorlar. Aynı şekilde Get Rich or Die Tryin' filminde de 50 Cent'in yolunun nasıl buraya evrildiğini görüyoruz. Annesinin öldürülüşünden kariyerinin ilerlediği tüm kritik noktaları çok güzel ifade etmiş, anlatmış bir filmdir. 2009 senesinde aslında bence cast seçimi olarak benim de çok hoşuma giden bir film, Notorious filmi.
Can't change the world unless we change ourselves.
Şey açısından da şanslıyız. Bu filmleri aslında bayağı canlı canlı. Mesela 2000'de doğmuş biri o zaman 9 yaşındaydı. İzledim izlemedim bilmiyorum ama ben 2009 senesinde 93'lü birisi olarak 16 yaşındaydım. Dolayısıyla bu karakterleri de artık hayatımda biliyordum. Bazılarını yeni yeni biliyordum. Bazılarını iyi biliyordum. B.I.G'nin filmini görünce tabii Notorious, hepimiz hemen abi Notorious'u izliyoruz. Birkaç kere daha izliyoruz, bir daha izliyoruz, şuraya geri alıyoruz diyerek böyle belgesel tadında aslında yine onu da izlemiştik. Kişisel hayatından da esintiler var B.I.G'nin filmde. Onun dışında müzik kariyeriyle ilgili aynı zamanda da Tupac'la aralarında yaşanan aslında hem dost olarak başlayıp sonrasında düşmanlaşma süreçleri, Tupac'ın vurulduğu anlar vesaire, bunları da aslında filmin içinde görüyoruz. Tabi buralarda bir sürü soru işareti var. İlerleyen videolarda bu soru işaretlerini de hep beraber bir dedektif edasıyla inceleyeceğiz. 2014 senesinde Time Is Illmatic, aslında hip hop'un en bence yine ikonik MC'lerinden olan Nas'ın hikayesini dinliyor olacağız. Illmatic albümünün hikayesini dinliyor olacağız.
Courage to tell the truth about the dark side of black existence in America.
Ve Nas nasıl dünya tarafından tanındı? Nas'la ilgili de küçük bir bilgi. Yine bunlara da değiniyor olacağız ama Nas bir konserde söylediği bir verse'le, o verse'ün kaydı yok, bir şey yok, sahneye çıkıyor. Pa, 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 verse'ünü söylüyor. Nas sahneden indikten sonra herkes bu adam da kimdi, bu adam da kimdi, bu adam kim, bu adam kim, bu adam kim, bu bebe kim, bu bebe kim, bu bebe kim derken Nas ekolü ortaya çıkmış oluyor o verse'le. Nas sahnede okuduğu bir verse'le patlıyor yani arkadaşlar. Aynı zamanda filmde Q-Tip, Busta Rhymes, Alicia Keys gibi karakterler de yer alıyorlar, değer katıyorlar diyebiliriz. Hip hop dünyasında şu ana kadarki videolarımızda bu sürecin oluşumundan bahsettik. Oluşumundan bahsediyor olduğumuz için biz aslında haritada hala New York'taydık. Harita Los Angeles'a geçtiği zaman ortaya çıkan çok önemli bir grup var. NWA. Straight Outta Compton 2015 yapımı bir film. O da NWA'nin hikayesini anlatıyor. Ben bu filmi izlediğimde kaç yaşındaydım? 22 yaşındaydım. Yine birbirimize abi NWA filmi çıkmış, izliyoruz bunu falan deyip ağzımız sulana sulana izlemiştik açıkçası. O filmde de çok güzel bir sahne vardır. NWA'ye Fuck the Police parçasıyla ilgili
Fuck the police coming straight from the underground.
bazı şehirlerde polis diyor ki kardeşim diyor, bu şehirde konserde o şarkıyı söylemeyeceksiniz, bak sıkıntı çıkar falan diye. NWA tabii <laughs> yani Hadi lan oradan falan modunda olduğu için bir sahnede söylüyorlar. Sonrasında gitgide ortaya çıkan olaylar vesaire, çok güzel filmdir yani. Kesinlikle izleyin. All Eyez On Me 2017, zaten rap sevenler ben All Eyez On Me dediğimde kimden bahsettiğimi çoktan kendi kendine söyledi.
We become just like them.
Bu yine aynı şekilde hem ölüm hem yaşam hem kariyer kısımlarıyla alakalı olarak Tupac Shakur'un hayatını inceleyen bir film arkadaşlar. Film içinde aynı zamanda B.I.G'yi de görüyoruz. Hip hop kültürünün, rap müziğin yükselişi ve etkilerini toplum üzerinde anlatan bir yolculuk diyebiliriz bu filme de aslında. Müzik endüstrisindeki zorlukları anlatıyor, sokak hayatının gerçekliğini anlatıyor, sanatçıların kişisel mücadelelerini ele alıyor ve aslında bütün bu yapımlar, tüm bu bahsediyor olduğum yapımlar için geçerli bu. Hepsi bu süreçlerde bu insanların geçtiği yolları anlatırken buralarda bazı ortak şeyler de görüyoruz. Ortak koşullar, ortak durumlar, bir şeylerin içinden çıkma mücadelesi, kendi içlerinde yaşıyor oldukları challenge'lar. Bunların hepsini çok güzel gözler önüne seren filmler bunlar. Arkadaşlar bu bahsettiğimiz filmler çoğunlukla aslında bir iki tanesi hariç tamamen belgesel tadında olan filmlerdi. Bunun dışında bir de rapçilerin içinde yer aldığı başka yapımlar var. Mesela benim kişisel favorim How High Super Hot diye bir film.
Jimmy Cricket takımı kıçlı lanet olası.
Göster ona.
Kısa kollu Powell tıraşı kıçlı lanet olası.
Dostum göster ona.
İçinde Method Man'le Redman var. Zaten muhteşem bir ikililer. Benim de en sevdiğim MC'lerdendir ikisi de. O filmin içinde de o filmi lütfen o dönemin Türkçe dublajıyla izleyin. Çünkü seni gidi saçı Jimmy Cricket Davis Jr. kıçlı tıraşlı vesaire gibi bir sürü tatlı esprili betimleme duyacağınız çok eğlenceli bir film. Özellikle o dönemin dublajları da çok eğlenceli olduğu için zaten. Onun dışında geriye kalan içinde rapçileri bulabileceğiniz filmleri de bu videonun açıklamasına yazacağım. İçinde hangi rapçilerin olduğuyla fırsat bulduğunuz zaman bunu bir liste yapar sırasıyla izlersiniz. Umuyorum bu video hoşunuza gitmiştir. Kendi favoriniz olan, benim gözümden kaçan kesin şuna da bakın, böyle güzel bir belgesel var, böyle güzel bir film var dediğiniz yapımları da lütfen yorumlara yazmayı, bu bilgileri bizden esirgemeyin, yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, herkese sevgiler.